Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu ojeler. Bir insanın ne kadar ojesi olabilir, ne kadar olmalı, abartıyor muyuz bazı şeyleri? Bunları konuşalım. Şimdi ben yaklaşık bir ay kadar önce sadeleşmeye karar verdiğimde bunun neredeyse
İki katından daha fazla ojeyi eledim. Siyahlar, yeşiller, çok sarılar, inanılmaz böyle renkler vardı. Yani gerçekten gündelik hayatta çok kullanmadığım, kullanma ihtimalimin olmadığı. Bir tanesi kalmış şu tarz mesela yeşiller. Bunları falan hep arkadaşlar elemiştim. Dediğim gibi yaklaşık buradaki ojelerin iki katı, tam emin değilim belki üç katı ürün eledim. Ama hala elimde çok fazla oje olduğunu fark ettim. Bugün bunları bir kere daha eleyelim istedim birlikte. Şimdi şu üç rengi gözüme çarptı direkt. Bunlar Flormar'ın arkadaşlar. Flormar'ın ojeleri. Şu üç renk neredeyse birbirinin aynı. Ama tabii ışığa size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama bu biraz daha nude'a yakın. Bu biraz daha pembe. Şimdi şu ikisi zaten aynı kategoriden olmasına rağmen numaralarına bakalım arkadaşlar. İkisi de, hayır ikisi de Rose Garden yazıyor. Ama bakalım. Evet, bunlar aynı gözüküyor arkadaşlar ama bakar mısınız? Yani birinin alt tonu nude, birinin resmen pembeye yaklaşan bir rengi var. Aynı renk gibi. Yani bazı markalar bunu yapıyor. Mesela bunu çok beğeniyorsunuz. Aynı numarayı alıyorsunuz. Böyle bir ton eşitsizliği ortaya çıkabiliyor. Her neyse. Bu aynı şeyin üretimiymiş. Muhtemelen şeyler aynı, kapaklar aynı. Bunlardan birini elemek istesem ben şu pembeye yakın olanı elerdim. Bunu sepete gönderelim elediklerimize. Bu bizimle kalsın. Bu kırmızı nar çiçeği kırmızısı. Yazın özellikle çok güzel oluyor. Bu kalabilir. Şu tonları artık arkadaşlar kaç numara bu? 050 numarası. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. 050 bu tonları artık ben kullanmıyorum. Önceden çok seviyordum. Tırnaklarıma çok yakıştırıyordum ama artık sevmiyorum. Bunu da gidenlere gönderelim. Bununla, dediğim gibi bununla şunun neredeyse hiç farkı yok. 320 numaraymış bu. Bu da Flormar'ın. Bunu da gönderelim. Dediğim gibi bu tonlar artık çok bana hitap etmiyor. Şu mesela şöyle bir moru sevmiyorum artık. Bu renkleri seviyorum şu tonları ama şöyle bir moru artık kullanmayacağımı düşünüyorum ve gönderiyorum. Bu nude'lara bayılıyorum artık. Yaş değiştikçe bu nude'lar insan daha nude'a yaklaşıyor bence. Bu toprak renklere bu kalabilir benimle. Kırmızılar muhtemelen şu ikisi aynı. Kırmızıyı çok seviyorum. Evet. C, FC 09 bunlar Flormar'ın aynı koleksiyonun ürünü. Bunlar benimle kalabilir. Kırmızılar modası hiç geçmeyen renkler. Bakar mısınız? Şu turuncuya bakın arkadaşlar. Yani böyle bir turuncuyu ben kullanabileceğimi çok düşünmüyorum. Bunu da gönderelim. Flormar'ın şöyle çok tatlı, içinde sedefleri olan bir ojesi. Bir ya da iki kere kullanılmış. Kullanmayız. Şöyle bir mor. Pretty by Flormar'ın yine bu da. Bakalım 022. Çok severek aldım bunları arkadaşlar. Hani kötü ojeler değil, çok güzeller. Ama artık fikrim değişti. Yaklaştığım renkler değişti. Bunu da artık kullanmam. Bu da gitsin. Bu kırmızı, yani iki tane kırmızı ayırdık. Bu da gitsin. Siyah. Yani elediğim siyahlardan demek ki bir tane kalsın diye düşünmüşüm. Acil durumlar için herhangi bir şey olabilir diye. Bu kalsın yine bizimle. Şu tırnakta var ya da yok. Yani bunu süreceğime sürmem. Gerçekten hiç belli olmuyor. Hiç sevmemiştim bu ojeyi. Niye tutmuşum, niye elememişim bilmiyorum. Bunu da gönderelim. Flormar'ın çok eski, Pretty by Flormar'ın çok eski ojelerinden bir tanesi simli. Böyle mavi, gece mavisi gibi böyle bir rengi. Bunu da kesinlikle kullanmam. Yeşil artık kullanmıyorum. Bu da gitsin. Şimdi Golden Rose'a geçtik tabii. Şunlar bizimle kalacak dediklerimiz. Şu da benimle kalsın demiştim ama şimdi fark ettim. Kapağında bir çatlak oluşmuş arkadaşlar. Bunu da atabiliriz. Bu atılacaklara ayrılsın. Onu atalım. Golden Rose'a geçtik. Flormar bitti. Şimdi Golden Rose'un şöyle çok güzel ışıltılı, ışıl ışıl bir ojesi var. Yani yapısında hiçbir bozukluk yok. Çok güzel, çok tatlı, ışıl ışıl böyle bir oje. Bu kalsın. Kıyamadım yine. Bu da mı Golden Rose'un şeyi Flormar şişelerine benziyor. Pretty by Flormar şişesine. Evet, bu da sallıyorum ki yapısı bozulmuş mu diye bakıyorum. Golden Rose'un yine evet. Bu çok güzel bir renk arkadaşlar. Tırnakta da çok güzel duruyor. Böyle metalik bir lila. Yani tam rengi çok açık bir lila. Bunda kararsız kaldım. Neyse bu bir dursun. Yine Golden Rose'un şöyle bir rengi var arkadaşlar. Çok güzel. Üstünde kelebekler melebekler var. Çok tatlı. Bu da dursun. Şişesi için dursun diyorum ya. Golden Rose'un City Color diye bir ojesi. Yine bu da, bu renk de çok güzel ama artık bana hitap etmiyor. Bu gitsin. Nude tonlardan çok renk ayırdık. Bunu gönderelim. Kırmızı Flormar'dan ayırdık. Bunu da gönderelim. Bu da gitsin. Şimdi Golden Rose'un arkadaşlar bakın ikisi de Golden Rose'un ojesi. Birinde iri taneli simler var. Birinde ince taneli yani böyle çok çok küçük tanecikleri olan simler var. Renk neredeyse aynı tırnağa sürdüğünüzde. Tabii simli ojelerin şeyini hiç sevmiyorum. Çıkarmak çok zor oluyor. Onları tırnağın bir de yapısını da bozuyor. Mon Amour'un metalik bir mor mu artık bu lila mı tam bilmiyorum. Çok sürmedim. Belki de hiç sürmedim. Bunu da eliyorum. Daha önceki ayda elediğim ürünlerden kalmıştı bu Mon Amour'dan. Ama bir kere bile kullanmadım. Demek ki kullanmayacağım. O da gitsin. Yine bu da Mon Amour'un simli çok güzel, harika bir ojesi arkadaşlar. Ama dediğim gibi tırnaktan çıkarmak inanılmaz zor. Artık bu zorluklarla uğraşmak istemiyorum. Yaşı biraz daha genç olanlar uğraşsın, ben uğraşamıyorum, gönderiyorum. Gabrini'nin yani böyle bir tonu, affedersiniz şey gibi yani söylemek istemiyorum. Çok kötü. Hangi fikirle almışım, hangi akla hizmet almışım. Bir de sürmüşüm de içinde. Hay bu gitsin, kesinlikle gitsin, hiç hoşuma gitmedi. Daha önce söyledim. Bu da Gabrini'nin 3D şeyi, ojesi. 51 numarası. Bunu da çok severek almıştım. Gabrini'nin arkadaşlar fırça yapısını sevemedim ben. Israrla aldım ama yapıları gerçekten çok kalın. Çok çok kalın. Ben sevmedim. Yani değişir mi acaba, fark yaşar mıyım diye birkaç defa aldım aynı üründen. Hatta birkaç defa değil, onlarca kez almışım ve yapı hiç değişmedi. Bu da gidiyor. Şöyle bir renk arkadaşlar ya. Şunu bir göstermek istiyorum size. Bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kavun içi renk. Yani ben bunu niye almışım? Bir de Gabrini'nin ojelerinde kesinlikle tek kat çok kötü duruyor. Gerçekten tek katta şeyi vermiyor. Rengi kesinlikle vermiyor. Şimdi biraz bekleyelim bunu. Biraz dediğim 4 saniye falan. İnanılmaz mat. Nude mat diye geçiyor zaten bu. Şimdi arkadaşlar tek katı biraz kurudu. Şöyle ikinci katını. Ay size bakarak, kameraya bakarak yapamadım arkadaşlar. Şöyle. Yani rengi göstermek adına sizin için bunu bir sürüyorum. Hangi akla hizmet almışım diye gerçekten merak ettiğim için sürdüm. Şu ojeyi bakar mısınız ya? Bunu niye aldım acaba bu rengi ya?
Nude Matte 01 bej yazıyor zaten. Kesinlikle gitsin, çöpe gitsin. Yani niye almışım? Gerçekten çok öfkeleniyorum, çok kızıyorum böyle şeylere. Boş yere paralar vermişim. Yine Gabrini'nin arkadaşlar, bu kesinlikle bulursanız bunu öneriyorum. Şişe yapısı farklı. 367 numarası, kahverengi gibi bir rengi var. Sürdüğünüzde sanki kopkoyu bir kırmızı gibi, bordo gibi çok hoş bir rengi oluyor. Size şimdi bunu göstereyim. İnanamazsınız. Yani renk dışarıdan bildiğiniz kahverengi. Ben kahverengi ojem olmadığı için almıştım bu ojeyi. Ama gerçekten inanamadım. Bildiğiniz bordo yani. Bakın şimdi sürdüm tırnağıma, size göstereceğim. Bakın bu ojeyi sürdüm. Bu oje ile tırnağımdaki ojenin ne alakası var? Bakar mısınız? Bu oje kapağı kahverengi, kendisi kahverengi ama tırnağıma bakın. Bordo. Yani bordo. Bildiğiniz bordo da çıkmıyor bu renk. Hani bordo oje alıyorsunuz ama bordo rengini sağlayamıyorsunuz. Bu kalsın, bunu bordo diye tutacağım yani. Yine memnun olmayıp ısrarla almaya devam ettiğim <laughs> kategorinin açık pembe diye geçen ama asla açık pembeyle alakası olmayan bir ojesi. Direkt çöp. Yine ısrarla <laughs> devam edilmiş. Bakalım. M05 bordo. Yani bu bordoyla bakın bunun ne alakası var? Bu vişne çürüğü gibi değişik bir renk. Yani bu çöp. Şu rengine bayılıyordum Gabrini'nin. Yine bu şeyleri güzelmiş arkadaşlar. 351, 367 bunlar güzelmiş Gabrini'nin. Hani haklarını yiyemem. Güzele güzel. Bunlar güzelmiş. Şu lacivert 335. Bu renk de çok güzel. Bu lacivert saks mavi, gece mavisi. Bunu her yerde bulamıyor insan. Bu kalabilir. Özel bir renk olduğu için kalabilir. Yine Gabrini'nin şöyle bir renk olarak ne demişler diye bakıyorum. Üzerlerini özellikle okuyorum. Bunda renk belirtmemişler arkadaşlar. 326 numarası. Ama buna benzer renk elimde olduğu için bu da gidebilir. Classics diye. Bunu galiba BİM mi getirmişti? Yanlış olmasın. BİM'in ürünlerine benziyor. Şöyle iki oje almıştım denemek için. Bunların devamı da çok farklı. İşte çok açık pembeleri, kırmızıları, beyazları, bilmem nesi falan filan her şeyi. Bir sürü rengini almıştım. Onları elemiştim. Bu ikisini ayırmıştım. Bu ikisi yine kalmaya devam etsin benimle. Bunlar güzel. Wet n Wild'ın <clears throat> bir simlisi, bir beyazı var. Beyaz ojem olmadığı için bu kalabilir. Ama simli ojeleri dediğim gibi, az önce söylediğim gibi tırnaktan çıkarmak çok zor olduğu için bu da gitsin. Bunu da istemiyorum. Beauty Girl'ün şöyle bir rengi var. Black Night. Gece siyahı diye. Bu kalsın mı? Siyah hangi şeyden ayırmıştık? Ha, Flormar'dan ayırdık. Onun için bu da gidebilir. Bunu da gönderelim. Beauty Girl'ün yine Beauty Girl Pink Shadow 08. Varla yok arası. Yani ben şeyi anlamıyorum ya. Yok gibiyse oje niye sürüyoruz? Süreceksek de görünsün. Öf, gerçekten. Kozmetik sektörünü ve kadınları anlamak çok zor bizleri. Biz kadınları. Ya bakış açısı değişiyor. Mesela bir ay sonra ben çok cırt renklere de kayabilirim ama arkadaşlar görüyor musunuz? Yani ojeyi sürüyorum bakın. Tırnağımın renginde. Ya buna bayılan insanlar da var ama ya dediğim gibi bu tırnağım aynı renkte kalacaksa şu tırnağımla bunun arasında bir fark yok. Sadece ışıltı farkı var. Bu nail hardener dediğimiz tırnak güçlendirici. Karışımdan, sıvıdan sürdüğüm için böyle parlıyor. Bunda oje olduğu için parlıyor. Ne farkı var? O zaman ben hem tırnağımı güçlendiririm hem parlaklığı sağlarım. Yanılıyorsam yorumlara yazabilirsiniz. Yani bu da gitsin. Bunu da istemiyorum. Bu da gitsin. Farmasinin minik şeyleri var arkadaşlar elimde. Minik ojeleri var. Farmaside oje de güzeldi. Ama kullanmadım. Kullanacağımı da düşünmüyorum. Farmasinin bunu çok kullandım. Şuralara geldim hatta. Bir dönem bunu gerçekten çok sevmiştim. Bu da gitsin. Bunu artık kullanmıyorum. Beauty Girl'ün kalsiyum jel. Bu kalsın. Tırnak güçlendirici. Parlaklık etkisi de var. Kalabilir. Farmasinin yine böyle bir ojesini almıştım zamanında. Hızlı kuruma, Quick Dry diye. Bu koleksiyonu güzeldi Farmasinin ama çok küçük ürettiler bunları. Kaç milim bilmiyorum. Üstünde yazıyor 6 milim. Yani o kadar küçük ki. Çok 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 küçük üretti Farmasi bunları. Şöyle herhangi bir ojeyle karşılaştırdığınız zaman neredeyse 3'te 1'i.
Aldım zamanında ama kullanmıyorum. Bu da gitsin. Bakar mısınız? Pembe budur işte. Yani sürecekseniz bu şekilde tırnağınızda gözükecek. Bu da benimle kalsın. Çünkü belli renkleri, temel renkleri kullanacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar bakalım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 2 de tırnak güçlendiricim var. Biliyorsunuz bunlar Project Pan ürünüydü. Yani farmaside ilerledim. Kalyon'da hiç ilerleyemiyorum. Çünkü insan sürüyorsunuz. En az 4-5 gün gidiyor. Ve Project Pan'de kendime tanıdığım süre 1 ayla 45 gün arasındaydı. O süre yaklaştı. Galiba bu hafta sonu çekeceğim videoyu ama birçok ürün bitirdim. Bu şuralardaydı arkadaşlar. Bunda da çok ilerledim ama muhtemelen bu bitmeyecek. Başarısızlığımı kabul ediyorum. Kalyon'da hiç ilerleyemedik ve sıkı sürmeme rağmen, cidden sürmeme rağmen bunda ilerleyemedim. Bunlarla birlikte arkadaşlar elimizde kalan ojeler bunlar şöyle. Bunlar elimizde kalan grup şöyle. Yani kuaföre gittiğim dönemlerde hatırlıyorum kadının, benim kadın kuaförümün yani 20'den fazla ojesi kesinlikle yoktu. <clears throat> Affedersiniz. Şu grupta elediklerim. Burada ne kadar var saymakla uğraşamayacağım. Bunlar da verilecek. Kullanmak isteyenlere vereceğim. Yani şu grup dediğim gibi elimde kalan grup olmasına rağmen hala çok emin değilim. Bunu da belki bu grubu da eleyebilirim. Yani birkaç adet oje bir insana yeter diye düşünüyorum. Şimdi eviniz küçükse, alanınız darsa gerçekten her şey sizi yormaya başlıyor. Benim evim küçük, alanım dar. Çok artık sıkılmaya başladım. Her şeyden sıkılıyorum. Onun için bu kadar ürün yeter bana. Bunları gönderiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif ederseniz yeni videolar yüklediğimde haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.